Aşağıda bir inşaat firmasının yapmayı planladığı bir apartmana ait daire planı yer almakta. Bu dairenin balkonunun alanı, balkonun alanı arkadaşlar banyonun alanından büyük. Banyonun alanı 1/18. Bundan büyük. Antrenin alanından küçük. Yani buraya balkon dersem eğer 1/9'dan da küçük. Buna göre balkonun alanının tüm dairenin alanının kaçta kaçı olduğunu gösteren kesir. Burada ikisini arkadaşlar genişletme işlemini yapalım. 9 ile 18 arasında. Bunu 4 ile genişletirsem eğer, bunda arkadaşlar ne olacaktır? 4 ile genişletirsem 72. 8 ile genişletiyorum. 8. Yani 4 bölü 72'den büyük olacaktır balkon. 8 bölü 72'den küçük olacaktır. Yani 4 bölü 72 ile 8 bölü 72 arasında paydamız 72 olacağına göre payımız 5, 6, 7'den bir tanesi olabilir. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen kesirlerden hangisinin modellemesi yanlıştır? Şimdi görmüş olduğumuz gibi 4 parça var. 4 parçanın 3'ü taranmış. Doğru. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. 1 tam, 1 tam daha, 2 tam, 1, 2, 3, 4. 4 parçanın bir tanesi boyanmış. Yani 2 tam 1 bölü 4 olması gerekirken 2 tam 1 bölü 3 demiş. Yanlış, doğru cevap C seçeneği. Bir otobüste koltukların 2 bölü 6'sı boştur. İlk durakta 18 yolcu bindiğinde oturacak koltuk kalmamıştır. Şimdi arkadaşlar öyleyse biz hangi sayının 2 bölü 6'sı 18'dir? Bunu bulabilmek için ne yapıyorduk? Öncelikle 18'i 2'ye bölüyorum. 18 bölü 2 9. 9 ile de 6'yı çarpıyorum. Çarpı 6 54. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıda verilen kağıt şekil 1'deki gibi noktalı yerlerden ok yönünde katlanıyor. Daha sonra şekildeki gibi ok yönünde tekrar katlanıyor. Dikkat edersek arkadaşlar 24'tü. 8, 8, 8 olduğuna göre 3 parçaya bölünmüş. Demek ki her bir parça 1 bölü 3'ü. 1 bölü 3'ü. Daha sonra bu 1 bölü 3'ün de üstlerine katlanıyor. Yani tek parça haline geliyor. Bunlar da 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 olduğuna göre 8, 8, 8'den. Yani 1 bölü 3'ün 1 bölü 3'ü alınmış oluyor. Buna göre arkadaşlar 1 bölü 3 çarpı 3'ten 9 olur. Doğru cevap C seçeneği.